Aydın'ın Efeler ilçesindeki tuhafiyeciler son zamanlarda kadınların hobi alanlarına yönelmesinden dolayı satışlarının arttığını dile getirdi. Kadınların yaptığı ürünleri ayrıca satışa sunarak aile ekonomisine de katkıda bulunduklarını ifade etti. Pandemi döneminde insanların tuhafiye ürünlerine ilgisinin arttığını vurgulayan 6 yıldır tuhafiyeci olarak çalışan Dilek Deveci şunları söyledi.
Bayanların olsun, çocukların olsun sürekli talebi var hobi üzerinde. İşte sosyal aktivitelerin değerlendirmesi için ben buradan özellikle de şu an söylüyorum, zaten çocuklar için çok güzel bir şey yani. Çünkü günümüzde hani telefonla oynamamaları açısından faaliyet yapmaları, hani takı hobi üzerine yapmaları çok güzel bir şey. O yüzden aynı şekilde bayanların da kursa giden bayanlar olsun falan. Yani çok güzel bir şey. Hani takı yapıyorlar, terzi malzemeleri alıyorlar bizden. Çok güzel ve gitgide bu çeşit de zaten çok artıyor yani bu sektörün öyle bir şeysi var. Ben de gördüğüm kadarıyla çalışanım ama gördüğüm kadarıyla evet gitgide yani çeşit çok artıyor. Yani bir şeyle kalmıyorsunuz. Bir şeye başladığınız zaman devamı ardı ardına geliyor. O şekilde çok şükür yani işlerimiz iyi.
Peki çeşit arttıkça insanların talebi artıyor mu? Yani farklı farklı çeşitler geliyor.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki artıyor. Çok artıyor yani hem de.
Peki insanlar el emeğine rağbet gösteriyor diyebilir miyiz? Bu sonucu çıkartabilir miyiz?
Kesinlikle, kesinlikle.
Hani artık her şey hazır olduğu için biraz hani insanlar hazıra internet alışverişlerine özellikle.
Şimdi şöyle, biraz hani bayanların, yani biz Türk kadınlarının mesela çok el beceriye sahip kadınlarızdır diyelim yani ama bunu tabii elinden gelmeyen insan o şekilde yönelebiliyor bazen hazırlara ama daha fazla kendi yaptıkları ürünleri ve yapabildikleri zaman da daha şey olduğu zaman, hoşlarına gittiği zaman bu da yine ilerliyor aynı şekilde. İşte biz çanta diyeyim mesela. Çanta malzemeleri, çanta ipi. Bu çanta ipi sadece bir tek çanta ipi değil. O çanta ipinin mesela 3-4 model şeyleri var. Hani modelleri var. Bu çeşit çeşit şey oldukça dediğim gibi bayanlar artık yaptıkça zevk alıyor. Daha da hoşuna gidince ilerliyor yani. Çeşidi ilerliyor. Başka şekilde modeli ilerliyor. Bu bize yansıyor.
16 yıldır tuhafiyecilik yapan işletme sahibi Hediye Sarıbaş şu ifadelere yer verdi.
O hobi alanında evde ev hanımlarının kendi çabalarıyla yaparak bir şeyler yaparak bir yere gelmeleri uğraşıyorlar. Eve katkısı sağlamak için ellerinden geleni yapıyorlar. Eskisine göre biraz daha az. Yani eskiden daha fazla rağbet vardı ama şu anda o hobi amaçlı olduğu için birçok kişide ilgi alanı var.
İlgi gösteriyorlar yani.
Gösteriyorlar, evet.
Peki internet satışları tuhafiyeleri etkilemiş midir hazır malzemeler?
Mutlaka etkilemiştir. Bir de şu pandemiden sonra çok etkilendi özellikle. Pandemi öncesinde insanlar birebir almaktansa pandemi ile birlikte internet alışverişleri daha hızlandı.
Peki düğün sezonu yaklaştı. Onunla ilgili insanlar kendi kınalarına, düğünlerine malzeme yapmak için tuhafiyelere başvuruyor mu?
Başvuruyor. Şöyle çalışanlar sadece hazıra yöneliyor. Ama kendi el becerisi olanlar kendi çabalarıyla yapmaya çalışıyorlar.
Bir dakika.